Of canım çok pamuk şeker çekti. Acaba evde pamuk şeker var mıdır? Gidip bir bakayım. Şimdi bütün dolapları arayacağım. İşte buldum pamuk şekeri. Yaşasın. Hadi saklanıp yiyelim. Aa, bu ne değişik bir pamuk şeker. Acaba bundan ne çıkacak? Aa, bir düdüt. Bunda da ıslak mendil. Bunda da patlayan şeker, burada da para. Hadi şimdi de bunu açalım. Ay çok güzel, rengarenk, en iyisi yemeye başlayayım. Oy. Çok güzelmiş. Çok güzel ya. İnşallah annem görmez.
Duru. Duru ne yapıyorsun burada?
Pamuk şeker.
Ama gizlice almışsın anneciğim ya. Ver bakayım o pamuk şekeri bana.
Hayır.
Ver anneciğim. Ver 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 ver. Bak saçların her tarafı pamuk şeker oldu. Ver.
<laughs> Hayır.
Ver. Neyse kutuyu alayım o zaman. Gizlice pamuk şeker yediğin için cezalısın Duru.
Yok.
Ne?
Ne cezası?
Konuşamıyor bile. Cezalısın Duru'cum. Şimdi görürsün. Birinci cezan bu Duru. Artık buradan çıkamazsın.
<laughs> Çıkmak istiyorum.
Çıkamayacaksın artık Duru. Birinci cezan bu. Şimdi sıra geliyor ikinci cezana.
İkinci cezam ne? Anne yapma.
Cezana Duru'cum. İkinci cezanda pamuk şekerini yok edeceğim. Bak yok oldu.
<laughs> Anne ya. Oo.
<laughs>